Allahu Teala'nın başkasına verdiği nimetleri kıskanmamalıyız. Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem bizlere vasiyetlerinden birinde de Allahu Teala'nın bazı kimselere bağışladığı mal, şöhret, ilim gibi şeyleri görüp kıskanmamamız, Allahu Teala'nın onlara verdiği dünya ve ahiret nimetlerinin bu kimselerin elinden çıkmasını temenni etmememiz buyrulmaktadır. Şeyhayn ve diğerlerinin rivayet ettikleri bir hadiste şöyle buyruluyor: Birbirinizi kıskanmayınız, birbirinize kin ve düşmanlık beslemeyiniz. Zira bizlerde olmayan bu gibi dünya ve ahiret nimetlerinin bizlere verilmediğini görerek kıskanacak olursak, Allahu Teala buyruklarına karşı geldiğimizden dolayı bizleri ilahi huzur çevresinden iblisi kovduğu gibi kovar. İblisin başına gelenler, Hazreti Adem aleyhisselamı kıskanmasının sonucudur. Bir kimse bilgin ve salih bir kimseyi kıskanırsa, İblisin başına gelenler kendisinin de başına geleceğini kesinlikle bilmelidir. Ebu Davud rahmetullahi aleyh şu hadisi anlatır. Kıskançlıktan kaçınınız. Kıskançlık, ateşin odunu veya çalı çırpıyı yediği gibi, insanın güzel amellerini yiyip götürür. Şunu ifade edeyim ki, bir kul hayır ve şer olarak din kardeşine ne dilerse, Hak Teâlâ o ölçüde kendisini cezalandırır veya mükafatlandırır. Taberani rahmetullahi aleyh şu hadisi anlatır. Aralarında kıskançlık doğmadığı sürece insanlar hayır içerisinde bulunurlar. Hakim rahmetullahi aleyh rivayet ediyor. Bir müminin içinde Allah yolunda bulandığı tozlarla cehennemin kokusu birleşmediği gibi, mümin bir kimsenin içinde de imanla kıskançlık birleşip kaynaşamaz. Bu hastalıktan arınmak için uyanık ve uyarıcı bir şeyhi takip etmek gerekir. Akıllı kişi kıskandığı adama Rabbinin verdiğini ondan öğrenip istemelidir. Onun elindekinin gitmesini istememelidir. Böylece aşağılık dereceye inmekten ve kıskançlığa düşmekten rahat etmiş olur. İmam Şarani, Büyük Ahitler, sayfa 979-981, 26 Ağustos Mevlana Takvimi.